Selam, ne yapıyorsunuz? Merhaba. Yeni bir gün karşınızdayım. Az önce duş aldım. Ah, şimdi biraz cilt bakımı yapacağım. Bunu karşınıza yapayım dedim. Vloglar nasıl gidiyor? Haz veriyor mu size? Şu an e, dikey pozisyonda çekiyorum bu videoyu. Acaba görüntü olarak sizin için bir şey fark edecek mi? Etmez herhalde. E, duştan sonra Revolution Skin'in Hydrate Arbutinli Hyaluronik Asitli şu e, serumunu sürüyorum. Sevgili Nihal'in serisinden sanırım. O neler tavsiye ediyorsa almaya çalıştım. Sağ olsun kendisi de bana P R olarak da gönderdi ama ya da hediye olarak da diyeyim çünkü benim influence etsem ne olur etmesem ne olur ben. Ama kendim de almıştım zaten. Daha öncesinde özellikle gece olanlardan iki tanesi vardı galiba bende. Onu sürüyorum serumu yaldır yaldır. Birkaç tane bitirdim bu arada. Ben eskiden bitenlerini atan birisiydim. Çünkü artık videolar çekmiyorum diye onları bir güzel atıyordum. Sonra sen Elifcan benim çöpten bitenlerimi topla. Instagram'dan hatırlarsınız bazılarınız. Onların onun topladığı çöplerimle <laughs> bitenler videosu çekmiştik. Gene e, ojem, rujum, rimelim, canım, arım, balım, peteğim Nihal'in tavsiyesiyle almıştım. Elencia C P P göz kremi. Fakat ben bundan çok memnun değilim. Benim gözümü yakıyor. Ya ben çok sürüyorum ya gözümün içine kaçabiliyor bazen. Ki çok sürmediğimi düşünüyorum. Ee, benim gözümü yakıyor. Onun dışında nemlendirmesi falan güzel. Ama ben hani sürdüğüm krem aman gözümün içine kaçmasın gibi böyle uğraşmak istemiyorum. Tabii hani böyle çocuk gibi illa gözümün içine de belki yaldır yaldır sürmemeliyim ama rahat sürebilmek istiyorum. Bu gözümü yakıyor gözüme kaçtığında. Muhtemelen tekrar almayacağım o yüzden. Ama onun dışında güzeldi. Nemlendirici olarak da şu birkaç tane kullanıyorum. Uzun zamandır sizinle kozmetik konuşmadık, ondan bahsedeyim. Kışın daha soğuk havalarda La Roche-Posay'in bu Cicaplast B beş artılı ürününü kullanıyordum. Yazın ağır geliyor bana. Bu arada sen Anatolia ve Tanem iki süper zeka slime yapmaya kalk. Bu dört yüz lira verdiğim kremi git yaldır yaldır sık. Ben bitiremeden onlar bitirdi. İçinde azıcık var. Kışın ama tekrar alacağım. Trendyol'dan almıştım. Bir indirim görürsem alırım. Bir de şunu kullanıyorum. Bunu da Emine'nin e, çok övmesiyle almıştım. Bu da benim ikinci tüpüm bu arada bundan. Planet Essence'in nerede, nerede var bunlar? Watsons'ta mı var? Gratis'te mi? Öyle bir yerden almıştım. Phenomen C yüzde yirmi bla bla Even Complexion Toned Look. Güya bu bir yüz maskesi ama ben bunu nemlendirici olarak kullanıyorum. Ve oldukça güzel olduğunu düşünüyorum. Şu kadar alıyorum. Yaz için daha hafif bu diğerine kıyasla. Sika zaten tek başına illa bir yüz nemlendiricisi olmak zorunda değil. Ağır gelebilir. Benim kışın bayağı işimi görüyordu. Ee, yine böyle arada çok kuruluk hissettiğimde onu sürüyorum ve severek kullanıyorum. Ama yazın ağır geldiği için dediğim gibi bu Phenomen C'yi sürüyorum.
Ondan sonra e, güneş kremi olarak da L'Oreal'in Revitalift Clinical Günlük U V Korumalı Fluid Krem diyor. E, elli koruma faktörü. Bundan da bir tane vardı. Ve benim süper zeka kızım ve yeğenim, ikisini böyle kafa kafaya tokuşturasım var. Sen bunu, Sikam'ı, bulabildiğiniz bütün kremlerimi sıkın, onlarla e, slime yapmaya çalışın. Gittim bir tane daha aldım. Güzeldi çünkü. E, tahmin edebiliyorsunuzdur o gün onlara ne kadar sevgi hissettiğimi. Şimdi banyodan sonra nedir bu? Kaynaklı saçlarımı ne yapıyorum onu göstereceğim size. Aslında çok bir şey yapmıyorum. Çünkü zaten çok bir şey yapmaya iznim yok. Şöyle ki havluyu nereye koyacağımı şaşırdım. Ee, şimdi kaynak olduğu için diplere hiçbir şey değmemesi gerekiyor. Bu arada beyazlarım hemen gelmiş. Hemen buramdan geliyor zaten beyazlar. Çıldırıyorum. Ee, saçımın diğer tarafında beyazlar aman aman gelmediği için ve buralardan çok belli olduğu için genelde oralara şunu sürüyorum. Magic Touch. Bu altın kahverengi rengi. Altın kahverengi rengi. Ee, bana aslında biraz koyu. Yani burada göründüğü kadar açık değil. Ee, bir tane daha var açık renk. Onu almıştım ama <laughs> bulamıyorum. Dur bakayım. Altın kahverengiden bir tane daha yedeklemişim. Bir de şurada bir tane daha. Ama bu arada bunlar çılgınca pahalı. Ha, kumral. Kumral olanı daha güzel. Oha, o kadar kullandım mı? Neredeyse boşalmış. Şu kumral olan daha benim rengime uygun. Şimdi birazdan sürerim görürsünüz ama saçlarım şu an ıslak. O yüzden çok şey demeyeceğim. Wow. Ya hep bunu yapıyorum ya. Şu zımbırtıları döküyorum. Diş iplerini. Bir tanesi mundar oldu. Neyse. Saçlarıma kaynak yaptırdım. Neden? Ee, bilmeyenleriniz için Türkiye'ye geldiğimde bir kızıl olma macerasına girdim ve saçlarımı yaktım. Çok döküldüler falan. Böyle kısa kestirmek zorunda kaldım ve o halini beğenmiyordum. Sonra gittim Elif Can'dan aldığım gazla kaynak yaptırdım. Pişman değilim ama bazen saç bakımı yapabilmeyi özlüyorum. Çünkü e, ev şurası bakım yağları, bakım kremleri kaynıyor e, banyomun şurası ve kullanamıyorum. Çünkü dibe bir şey sürmemeniz gerekiyor. Dibe ne saç kremi ne hiçbir şey sürmemeniz gerekiyor. Doğal olarak beni zorluyor bu yani bakım yağı sürebilmek istiyorum. Mesela Ducray'im falan var. Şu, şunlardan deli gibi kullanıyordum. Artık süremiyorum. Bu da beni sinir ediyor. Bir ara böyle çıkarsam mı kaynakları diye düşündüm. O eski az ve kısa hallerine dönsem mi diye. Yoksa görüntü olarak çok seviyorum bu görüntüyü. E, rengini çok soran oluyor. Şu an gerçi ıslakken ne kadar anlaşılır bilmiyorum ama e, saçımın rengi kahve köpüğü. E, memnunum. Güzel buluyorum. Kaynak bakımını da çok zor bulmuyorum taraması dışında. Şu kısmı taramakta hiçbir şey yok. E, iş dipleri taramakta. Onun için özel tarağım var. Onunla tarıyorum ama bazen çok dolaşabiliyor. Ee, bir de sıcak da biraz zor. Her neyse çok uzatmayayım. yedi yirmi dört sürüyorum banyodan sonra. Banyoda normal bir Şampuanla tarıyorsunuz. Saç kremi sürüyorum mesela şuralara kadar falan. Sonra akıtıyorum. Sonra kremsiz maalesef üstleri tarıyorum ve bu benim beni zorluyor. Banyodan çıktıktan sonra istediğinizi sürebilirsiniz. Köpük, jöle vesaire, gene diplere gelmemek kaydıyla. Ben e, ya Urban Care'in Twisted Curls bla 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 bukle belirginleştirici kremini sürüyorum. <clears throat> Ya Bioblas'ın kolajenli keratin, keratinli dolgunlaştırıcı yedi yirmi dört yirmi yedi yirmi dördünü sürüyorum. Ya bu noktada aslında ne sürdüğünüz çok önemli değil. Yani yedi yirmi dört tarzı bir şey. Hatta benim kuaförüm dedi ki al yani normal Elidor'unki bile olur falan dedi de o kadar da değil. Şöyle. Genelde bunu şu şekilde yapmaya çalışıyorum. Saçı ikiye ayırmaya çalışıyorum. Şu tarafa önce şöyle önlü arkalı yaldır yaldır sürüp, zaten saçın kendisi permalı ve kıvırcık olduğu için çok ekstra bir şey yapmama gerek kalmıyor aslında. Yani hiçbir şey sürmesem de bu şeklini koruyor. Sadece o zaman biraz daha yapağı gibi oluyor. Ee, yani hani aşırı kabarmasın diye bunları sürmek güzel oluyor. Sonra bu tarafa aynı şekilde. Belki az sürüyorum, belki çok sürüyorum ürünü bilmiyorum. Tabii ki eskiye kıyasla çok daha fazla şampuan, krem falan bitiriyorum bu saçlarla. Böyle. Şu an başka hiçbir derdim, yapmam gereken başka hiçbir şey yokmuş gibi. Bunlarla uğraşıyor olmam. Şöyle elimde kalan azıcıkları arada üstlere sürüyorum ki normalde muhtemelen bunu bile sürmemem lazım ama bu sefer de şey oluyor yani böyle ne derler? Tüleriyor mu? Kabarıyor mu? Yapağı yapağı mı oluyor? Türkçesini siz söyleyin işte. Bir de şuraya atıyorum. Çok zor kuruyor. Ee, yaz olduğu için şu an kurutma derdim yok. Ama kışın deli gibi kurutmak isteyecek bu saçları. Çünkü zor ve uzun kuruyor çok fazla saç olduğu için burada. Şimdi allarımızı yıkıyoruz. Özlemiş misiniz? Benim hiç kesmeden <laughs> salak salak yayınladığım şeyler. Şuraya bak çünkü görüyor musunuz? Gayet beyaz beyaz görünüyor. Islakken de sürülür herhalde diye düşünerek saçlarımı şöyle yaparak. Şimdi kumral olan nerede? Şu yavru. Nasıl da çirkin görünüyorum şu an. Nasıl da çirkin. Sonra bu zavallı bendiyi buna alet ediyorum. Yüzüme gelmesin diye. Şöyle tutup saç diplerime şu kısma sadece sürüyorum. Çünkü hemen beyazlıyor oralarım. Ve neden? Yani saçımı boyat, diplerimi boyattıktan bir hafta sonra oralarım geliyor, öyle söyleyeyim size. Sanırsın ki saçı çok hızlı uzayan bir tipim. Değil. Böyle. Ondan sonra hayatımıza mutlu mesut devam ediyoruz. Şimdi bunu kurutacağım. Bu esnada, bu esnada, bu esnada kahvaltı hazırlayacağım. Çocuğumla kahvaltı edeceğiz. Sonra semizotum vardı.
Yapmasam bozulacak. Bu yaz ne semiz yedim. Bu yaz semizotu ve karpuz, yani daha doğrusu bu kıştan itibaren semizotu çılgınlar gibi yedim. Belki yedi sekiz kere yaptım, çok sevdim. Yani eskiden de severdim ama bu kadar sevdiğimi bilmiyordum. Ve karpuz ben doğrusu sevmezdim. Ee, deli gibi karpuz yiyorum. Bu bilgileri de alın, ne yaparsanız yapın deyip gidiyorum. Burada müthiş özenli kahvaltımız. Anatolia'nın ee, ne derler? Scrambled eggs neydi? Çırpılmış yumurtası, karpuzumuz. Dünkü vlogda bahsettiğim muhteşem bim peyniri hastasıyım. Benim rafadan yumurtam çünkü ben rafadan seviyorum. Ve burada da dün yaptığım milföylerden kalanlar. Bize afiyet olsun. Öyle uyunmaz ama bir şey söyleyeceğim. Anatolia bebekken ben dakikalarca Anatolia'yı çekiyordum ve bundan hiç hoşlanmayan bir kitle vardı ya. <laughs> Şimdi dakikalarca kedileri özellikle aşkımı, özellikle de sevgilimi, erkeğimi, hayatımın aşkını çekeceğim çünkü çok aşığım. Sammy, Sammy, oy. Instagram'daki tayfa <laughs> Semih'in sevişimi çok seviyor. Çok seviyor, çok seviyor, çok seviyor. Semih videoları istiyorlar benden. Semih storyleri istiyorlar. Bakalım siz de sevecek misin? Aşığım ben buna. Ben ona, o Anatolia. Bıyıklara bak. Bıyıklara bak. Bıyıklı bu. Bakayım şu güzel yüzüne bakayım. Çok güzelsin be. Aa, çok seviyorum. Çok seviyorum, çok seviyorum, çok seviyorum, çok seviyorum, çok seviyorum. Tepkisiz ya. Yani canlı mı ölü mü hayvan? Anlayamıyoruz. <laughs> Oğlum. Canlıymış. Kuyruğu önünde bana sinir mi oluyorsun şu an? Ben seni çok seviyorum. Çok seviyorum, çok seviyorum, çok aşığım, çok aşığım, çok, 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 çok karapatilim. Oh. Oh. Balsın, yemin ediyorum balsın ya. Bir kalk bir tepki ver, sev beni. Gerizekalı. Ama gerizekalı da olsan şöyle yumuşacık ya. Oh, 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 oh. Bu şarkıyı çok seviyorum burada. Hadi gel ödeve devam edelim Çikipo. Ne no'su ya? Bir kere de bir şey söyleme, tamam anneciğim de. Bir çakacağım. <laughs> Ay nasıl çirkin görünüyorsun şu an. <laughs> Sevgilim. Hadi Anatolia, kahvaltı bitti. Önce elini ağzını yıkar mısın? Lütfen. Görüyorsunuz değil mi? dokuz ay karnında taşın, dört sene emzir. Her istediğini yap. Bir elini yıkamasın. Kızım zıpla. Elini ağzını sabunla. Koş. Demiştim ya benim evim asla temiz kalmıyor diye. Az önce Anatolia'nın üzerinde oturduğu ve alt tarafı yumurta ve mülföy, mülföy, milföy yediği şey.
Ben bu eve taşındığımda böyle bir süper zekalık yaptım. Her şeyi beyaz ve krem rengi aldım. Çok affedersiniz ağzım hocam, ne götüne güveniyorsun Bilgen? Yani senin neyine bu bir. Senin evinde üç kedi ve bir canavar var. Bu iki. Ee, bunları sanırım aldığımdan beri bir sene içinde belki otuz kere yıkamışımdır. Ee, görüyorsunuz. O yüzden beyaz ve krem pişmanlıktır arkadaşlar, yapmayın. Yani yeterince temiz birisi değilseniz, titiz birisi değilseniz ki ben değilim biliyorsunuz. Yapmayın, gerek yok. Boşuna artistliğe gerek yok. Alın koyu kahveleri, alın renklileri geçin. Senin neyine bunlar derler adama. Ne oluyor burada? Senin kadar kedi, senin kadar. <laughs> Hadi gelin.
Hadi gelin.
Hadi gelin. Hadi gelin. Hadi gelin. Diğerleri nerede acaba kediler? Senden nefret eder mi? Gözlere bak. Şeş beş. Ya siz ne yapıyorsunuz? Ya no, Sammy. Bana bunları hiç yapmıyorsun pislik Sammy. Oh. Anatolia. Hiç benim bıyıklarımı öyle yemiyorsun. <laughs> Sammy. Oh, ben de istiyorum bıyık. Ben de, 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 ben de.
Tadına bakacağım ya.
Ben de bakmak istiyorum ya. Sammy. Oh, sıkıldı senden, çok mutluyum şu an. Hayvanı rahat bırakır mısın?
Hayır.
Nasıl hayır? Küçük popo, hayvanı rahat bırak. Hmm. Ah psycho ah. Derbederim ya. Size saçlarımın kurumuş halini gösterecektim. Gerçi tam kurumadı. Altlar hala şeyli de. Çok böyle <laughs> çok iyi görünüyormuşumcasına. Gel getir o ruh hastasını getir. Getir, getir, getir onu getir. Oy miyav miyav hep ya. Buradaki çiçek kimden gelmiş onu gösteremedim de şu tarafa. Yapamadım. <laughs> Şu şu şu. Burak'tan Burak'cığım çiçeğin baş köşemizde.
What's a penguin?
Allah. Frodo. Zavallı Frodo. Bu arada dün gitmemiştim şeye, pilatese. Çünkü pilates hocam hastaydı. Bugün gideceğim birazdan gene. Gene ter içinde kalacağım. Yani banyo yaptım ama keşke pilatesten sonra yapsaymışım. Ve şu saçları bir kere de asla yıkayamayacağım. Belki vücudumu yıkarım. Ama saçlarımın kurumaya yüz tutmuş hali bu. Oluyor. Miyav. Miyav çocuğuma. Ama Sammy bir başka be. Sammy'yi daha çok seviyorum. Evlatlarım arasında ayrım yapıyorum.
Hey, gidemezsin.
Gider ya gider. Hayvanı rahat bırak.
Gitmez, gitmez.
<laughs> Ay sevgilim.
Ya suratını göster.
Gösteriyorum. Sen benim sevgilisin, senin suratını göster.
Hayır, suratı diyorum.
Böyle küçük.
Bal bal bal. Tipin <laughs> hayvan bezdi senden, bezdi yeter. Hayatımın bana zorla oyun oynattırıldığı bir noktasındayım. Ben buymuşum, anneymişim, fasulye pişiriyormuşum. Bu da kızımmış, zorla yediriyormuşum. Bunu vermiştin zaten, neyse tamam.
Hı, neyse.
Kızım hadi bu yemeği piş- yemen gerekiyor artık. Senin için.
Of sen pişiriyorsun ya anne, unuttun mu?
Allah düştüm bayıldım bak, anneye öyle cevap verince düştü bayıldı. Kızım ama bu fasulyeleri yemen gerekiyor. Çok sağlıklılar çünkü. Öbür türlü büyüyemezsin.
Anne kaşığı onun da içine bırakmasan.
Nereye bırakayım? Tamam, kız da gelsin anasının dizinin dibine otursun. Biraz kırsın dizine otursun. Oyun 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 nereye kadar? Gel kızım. Azıcık saçından çekmiş gibi oldum evladım ama. Şimdi biraz beni yemek yaparken izlersen belki sen de bana yardım edebilirsin.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten. Bu fasulye yemeği dünyadaki en sağlıklı yemektir.
Tamam annem ama neyse. İlk defa deniyorum.
Biz niye evin içine çıplak geziyoruz kızım?
Ne olacak?
Ben niye <laughs> çıplak bir şekilde yemek pişiriyorum kızım?
Ne olacak ya? Hı.
Peki. Peki anneciğim. Biz evden çıktık. Şu an pilatese gidiyoruz. Ben Deniz ve Anatolia.
Düştüm ben.
Ya Anatolia düştü. <laughs> Azıcık, minicik düştü. Ama kendini çok güzel tuttu. Beni korkuttu, kendini de korkuttu biraz. Elinde, ay üstüm başım kedi kılı. Elinde drama dersinin notları var. Yarın, çünkü yarın ezber yapması gerekiyor. Ben bugün pilatesteyken <clears throat> umuyoruz ki yaramazlık yapmayacak ve ders çalışacak, değil mi anneciğim?
Hı hı.
Göreceğiz.
Ve toplu.
Görüyorsunuz. Ve şu manzara sizi karşılıyor. Sam Hey karşılıyor sizi. Sammy Boy karşılıyor. Aşkım. Prenssin sen. Terledin ya buralarda. Prenssin sen. Prensler terler arada. Çok seviyorum. Şunun güzelliğine bak. Karnına bak ya Rabbim. Surata bak. Sammy Boy. Sammy Boy. Beni de sev. Beni de sev. Ben seni çok seviyorum. Hımbıl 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 hımbılistan. Yok böyle bir kedi. Yok böyle bir kedi. Isırmak istiyorum her yerini, yeter artık. Artık yeter. Yavrum. Ay tepkisiz canavar ya. Anatolya'nın kalemleri. Hacı. Hacı. Uyan hımbıl. Beygir gibi. <laughs> Uy beygir gibi yatıyorsun.
Seviyorum seni. Hemen temizlen. Vebalıyım ben çünkü. Hemen temiz. Wow. Hemen temizle kendini. Veba var bende. Bulaşır sana. Pislik. Yine bir pilates günü. Yine ter içindeyim. Bugün gelmeden önce biraz ağrım vardı. Şu an ağrım da kalmadı. Aleyna'cığım gene müthiş sabırlı Anatolia'ya karşı. Aslında benim sab- sahip olmadığım sabrı Aleyna sahip. <laughs> Aleyna bizi çıldırtan, yani beni daha doğrusu çıldırtıyor. Prova ödevi şeyi var, drama provası var. Kıza şey zorla benimle beraber çalış diyor. O da kıyamam işte.
Bakalım.
Az önceki, dünkü daha doğrusu tavsiyemi Aleyna'ya da sürekli veriyorum. Size de tekrar söylüyorum. Üremeyin. Üremiş insanların çocuklarını sevin. Gerek yok. Gerek yok ter içinde. Pilates dünyanın en güzel şeyi bu arada. Yan odaya gittiler. Rahatça söyleyebilirim. Pilates dünyanın en güzel şeyi. İnanılmaz hastasıyım. Canımı çıkarıyor. Boğazımı tutsam müthiş fiziksel bir fark da göreceğimi düşünüyorum. Ki bacaklarımda zaten görüyorum. Asla boğazımı tutmuyorum son zamanlarda. Son iki aydır falan insanüstü yiyorum yani. Buna rağmen çok ciddi kilo almadım. Bayağı şu andakinden daha zayıftım. Daha incelmiştim. Bunlar falan iyice çıkmaya başlamıştı. Şu an zorla görüyorsunuz. Yani aslında bu kadar spora boğazımı tutsam çok iyi olacak. Kullandığım antidepresanları suçluyorum. <laughs> Diyet yapamadığım için. Ee, ama yapmak istiyorum. Ama çok güzel pilatese aşığım. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yüzde bir milyar tavsiye ediyorum. Yani nerede yapabiliyorsanız orada. Ee, ben birebir yapıyorum. Aletli pilates alıyorum. Şu arkamdaki tek birebir ders alıyorum. Grup dersi değil. Ve müthiş memnunum. Öyle. Şimdi eve gideceğim. Semizotu yapacaktım. Bozulacak yoksa o semizotu ki çok da seviyorum. Ama şu an üşeniyorum. Anatolia kıymalı yumurta istiyordu. Muhtemelen Anatolia kıymalı yumurtasından yiyince.
Yay, yine hediyem.
Allah'ım bir de sana hediye mi verdim? Aleyna ya. Neymiş hediyen bakayım. Teşekkür ettin mi Aleyna ablaya?
Evet.
Çiçek. Ne demek, ben teşekkür ederim.
Bir dahaki geldiğinde uslu durma sözü veriyor musun?
Ne?
Bir dahaki geldiğinde uslu duracak mısın?
Evet.
İnandık mı? İnan.
Usluyum zaten burada.
Hayır uslu falan değilsin. Uslu mu? Usluymuş.
Çocuklar hep soru sorar. Olur öyle şeyler.
Ah evet. Diyorum bugün artık yani bütün pilates boyunca susma dedim. Bir sus, bir motorun soğusun. Yani bir beş dakika sus. Susturamadım ama benim sahip olmadığım sabrı Aleyna sahip, çok güzel. Okey, biz eve gidiyoruz. Bayılacağım. Ballar, ne yapıyorsunuz? İki gündür falan bir şey çekmiyorum sanırım. Çünkü bu esnada bir hasta oldum. Ee, ama size çekilmiş birkaç parça küçük klibim vardı. Onlarla beraber bunu da birleştirip saça gel. Saçların deliliğine gel. Ee, yarın yayınlamak istiyorum. Ufak bir rahatsızlık geçirdim. Ee, ama şu an daha iyiyim. Antibiyotik kullanıyorum. Çok şükür bir şeyim yok. Şu an iyiyim. Hatta birazdan on buçukta antibiyotiğimi alacağım. Şu an Emine'nin evindeyim. Sislendik, pislendik. Gezmeye gideceğiz. Hafta sonu klasiği.
Haftanın böyle sıkıntısını, derdini, tasasını atmak çok yoğun bir haftaydı bu hafta. Haftaya daha da yoğun olacak. Anatolia'nın okulunda oryantasyon, oryantasyon başlıyor. Dört gün okula gidecek. Ben götüreceğim. Ondan sonra servise gidip gelmeye başlayacak ama bu hafta ben getirip götüreceğim. Sonra dört gün draması var bu hafta. Ee, piyanosu var. Benim bu hafta dört gün gidemedim. Normalde dört gitmeye çalışıyorum pilatese. Bu hafta dört günde pilatese gitmek istiyorum. Yani böyle bütün gün her günüm koşturmacayla, üstüne danışmanlıklar vesaire derken başımı kaşıyacak vaktim yok. Bu aralarda da size e, videolar çekmeye çalışacağım. Günlerdir beni her gördüğünüzde paspal berbat haldeyim. Şu halim umu-, umuyorum bir tık daha iyi görünüyordur. Böyle hazır mısın? Okey. Biz çıkıyoruz. Gezmeye gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir başka vlogda görüşmek üzere. Öpüyorum. Hoşçakalın.